Merhaba, köydeki evimizi tanıtıyorum. Burası mutfağımız. Bak. Burası şöyle bir koridor. Burası misafir odası ama şimdilik nane falan kurutuyoruz burada. Burası salon. Balkonumuz. Köy. Annemlerin yatak odası. Buranın manzarası çok güzel. Burada Munzur Dağları. Banyo. Şimdi terasa çıkıyoruz. Burası benim kaldığım yer. Çıkıyoruz. Girdik. Şimdilik böyle. Burası değişecek tabii. Şurada artı odalar yaptık. Bura faaliyete geçecek seneye. Şurası yatak odası olacak. Şu cam büyüyecek. Yatak odası olacak burası. O yüzden yatağı buraya alacağız. Şuraya da koltuk takımı koyacağız. Koridor. Şimdilik yatak odası olarak burayı kullanıyoruz. Balkonumuz, teras. Evet. Burada bu tüpte çay kaynatıyorum. İşte manzaram. Çok güzel oluyor akşamları. İşte bu kadar.